Aynı zamanda bütün bunlara da bir bakabilirsiniz. Aynı zamanda tabii PIN kodu analizinde karma sayıları var demiştik. Mesela kişinin 14.09.1985'te bunları kendi içerisinde topladığımızda 19 veriyor. 19 da zaten karmik bir sayıdır. Bunu da ben o kişiye söyledim. Yani dedim ki kişisel mücadele ile baş etme becerilerini göstermeleri gerekir. Bağımsız olmayı öğrenmek zorundalar ki zaten ana yaşam amacı 1, 19'dan 1. Ve fakat bağımsız olurken etrafındaki kişileri anlamaya çalışarak, onlarla bağlantıda olmaya devam ederek bunu yapmaları. Yani kişiye şöyle bir şey söylüyorsun. Yani sen boşanmış olsan da ne olursa olsun ya da boşanmak üzere olsan da kesinlikle bu bağımsızlığını kazanırken karşı tarafa da bir anlayış geliştirerek, çünkü iki rakamından Yaradan katında verdiğim bir söz var. Ben başkalarının duygularını anlayacağım, empati yapacağım, hoşgörü içerisinde olacağım gibi. Bunu ortaya çıkartmak için de PIN kodu analizinde iki olmayan bir eş seçmek zorunda ilk başta. Ki o ikiyi açığa çıkartmak için var gücüyle çabalasın. Çünkü atalarından gelen bir karması var. Yani anne rahmindeyken anne ve babadan veya atalardan genetik kodlarından bir 19 var. Bu 19'da ona bunu söylüyor. Yani ailevi olarak diyor, hane içerisinde sen bağımsızlığını kazanırken anlamaya da çalışacaksın aynı şekilde. O duygu ve o hoşgörü de hani olacak. Çünkü o kişiler önceki hayatlarında güçlerini yanlış kullanmışlar ve başkalarının ihtiyaçlarını hiç düşünmeden hareket etme karmasını yaşarlar. Ama bu o kişi olmak zorunda değil aynı zamanda. Anne ve baba, soy ağacı, atalar. Çünkü sonuçta biz bu DNA'da sadece kendimizle ilgili mümkün değil yani biz bütünün bilgisini de taşıyoruz. Ama döngüyü kırabilir ve bir daha da DNA'dan gelecek nesillere o aktarılmayabilir. Bir şey değişir, her şey değişir. Yani biz kendimiz için bir adım atıp DNA'daki o zincir halkayı sarmalı dönüştürdüğümüzde bu aynı zamanda bütün görünmeyen ipliklerle birbirimize bağlı olduğumuz için annemiz, babamız, soyacımız, atalarımızdaki o döngüyü de kırıyor. Yani bu da çok büyük bir adım. Kahraman oluyoruz kurban yerine. Şimdi mesela benimki de 928 benim de PIN kodum. Onu da mesela topladığımızda 8, 2, 10 ve 19 veriyor. Ben de mesela bir 19 karmasının içerisindeyim. Hani bu anne ve babam, mesela annem bana hamileyken babam babasını kaybettiği için aile içerisinde de hani annem babaannemle ve halamla yaşıyormuş. Hani görümce, kaynana bilmem çok büyük çatışmalar ve birbirlerinin duygularını anlamıyorlar. Belki oralardan annemin karnındaki sudan bana geldi ve anne ve babanın çocuğa hamileyken anne o dönem içerisinde, hane içerisindeki bütün yaşadıkları da bir karma olarak gelebiliyor bazen. Hani o mesela temel insan tasarımında ne dedik? 88 derece o güneş, hani kişinin doğmadan önceki 3 ay.
Anne ve babanın yaşadıkları aile içerisindeki bu mücadeleleri ve bu mücadele birbirlerinin duygularını hiç anlamamaları da bir karma olarak çocuğa geliyor. Ve çocuk doğuyor, <laughs> bir şeyden anladığı yok. Ama ona göre anlaşma yapıyor. Allah dağına göre kış veriyor. Yani ruh ona göre o aileyi seçiyor. Ama diyelim ki aile son derece anlayışlı oldu ya da ne bileyim çok da güzel sevgi dolu atlattı. Bu ruh girmiyor da ona göre bir ruh giriyor. Çünkü benim gibi bir <laughs> ruh 19 karması yaşadığı için bu 19'da ilgili bir anne babayı seçiyor. Yani demek istediğim, dünya gelmeden önce zaten ruhlar anne babayı seçerken anne çocuğa hamileyken gösterdiği dönüşümler çocuk dünyaya gelecek o çocuğun ruhunun da değişmesini sağlayabilir. Mesela bir çocuk geleceksen anne diyelim ki çok özel eğitimler alıyor, bireysel danışmanlık alıyor. Babayla ikisi müthiş bir bilinç sıçraması yaşıyorlar. Ona göre ruh, yani ona göre bir tohum atılmış oluyor o rahme. Ruh değişimi hani oluyor. O yüzden hani hamilelik süreci çok kıymetli. O yüzden ben mesela hamile olan annelere danışmanlık vermenin, onların terapi almasının, yoga yapmasının, nefes yapmasının veya o hane içerisinde tartışma ve kavgalar olduğunda, hamilelik dönemi içerisinde kaynanayla, görümceyle aile içerisindeki sıkıntılar çocuğa karma olarak geçiyor ve o çocuk yaşıyor onu. Bir döngü orada ona başlıyor ve çocuk bunu bilmiyor. Ya da buna göre bir çocuk ruhu o hanenin içerisinde geliyor ve anne baba çocuklarıyla da ilgili, çocuk mesela evleniyor, kayınvalidesiyle çatışmalar yaşıyor ilişkilerde çocuk boşanmak zorunda kalabiliyor veya çocuk hep böyle mesela diyelim ki evleniyor ama eşinin ailesiyle ilgili çok büyük sıkıntılar yaşıyor ve anne ve baba sürekli bununla yüzleşmek zorunda kalıyor. Yani hep eşinin ailesinden dolayı büyük problemler yaşamasından dolayı çocuğuna şahitlik, tanıklık yapıyor. Ama dönüp de kendi hamilelik dönemine baksa belki kayınbabasıyla ilgili ya da anne babasıyla ilgili veya kendi aile hanesi içerisinde ki yaşadıklarına da dönüp bir bakmak lazım orada. Hani neler yaşadı? Yani çünkü bu karmalar dediğimiz şeyler duygulardır. Kayıt olmuş duygular. Yani orada hangi duygu kaydolmuş? İşte bu duygu kişinin evliliğinde de mücadele sayısı olarak böyle.